Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programla bu haftada karşınızdayız. Efendim, e, yılın en ilham verici haftası olarak e, lanse edilmiş bu zamana kadar olan on iki yıldır e, Brand Week İstanbul'u konuşuyor olacağız. Bugün e, önemli bir konuğum var. Derin bir e, mevzumuz var. Bu yılki Brand Week ve bu yılın teması. Bunların detaylarını konuşacağız. Uluslararası, ulusal birçok önemli e, konusunda uzman, lider, öncü olan önemli isimler geliyor önümüzdeki hafta İstanbul'a. Dünyanın birçok bölgesinden. Dolayısıyla e, değişen, dönüşen, yaratıcı endüstriden iş dünyasını biliyorsunuz etkileyen önemli bir e, faktör var. O da gelişen, hızla dönüştüren bir teknoloji, yapay zeka ve bunun hayatımıza girişi, toplumsal etkileri, bütün bunları geniş bir yelpazede ele alan Brand Week ve bunun içerikleri konuşmak üzere ee, sevgili konuğum MediaCat Genel Yayın Yönetmeni Pelin Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tankut. Çok teşekkürler.
Nasılsınız? İyi ki geldiniz.
İyiyiz. Biraz, biraz yorgunuz tabii ekip olarak. Çünkü çok e, yoğun bir ay oluyor bizim için Ekim ayı. E, ama hazırız.
Tabii. Süper. Bu arada da sizi yakalamış olmak ayrıca e, önemli oldu. Çünkü tam e, Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştireceğiniz bu yılki Brand Week dört sekiz Kasım aralığında olacak.
Çok teşekkürler.
Yani aslında pazartesi günü düğmeye basılıyor.
Yani ben burası için her zaman yer e, yaratırım, zaman yaratırım. Çünkü benim için çok manevi bir önemi var Bloomberg ve e, Ciner Medya grubunun. E, neden dersen, e, çünkü biz Brand Week'e iki bin on üç yılında başladık ve iki bin on üç yılından beri aralıksız olarak bize destek veren bir grup ve bu etkinliğe inanan, bu etkinliğin şehre, endüstrilere katkısına inanan bir grup olduğu için ve bizi hiç bırakmadıkları için her zaman buradaki her programa, her e, şeye, platforma e, zaman ayırırız yani.
Sağ olun.
Çok önemli bizim için.
Eksik olmayın. Şimdi e, aslında konuşacak çok fazla konumuz var Brand Week özelinde ama ben sevgili izleyicilerimiz için de sizden bir aslında Brand Week'in hani on iki yıllık geçmişini oturup konuşmayalım tabii ama <laughs> e, bu yıl belirlediğiniz tema Ve aslında her yıl belirlediğiniz temaya baktığımız zaman o içgörüleri, o gündemi, o gerçekliği yakalayan başlıklar atıyorsunuz hep. Önce onu bir söyleyeyim. Geçen sene yeniden düşün, yeniden inşa et, yeniden yarattı.
Evet, aynen.
Bu iki bin on üçü anlamak ve iki bin on dörde hazır olmak anlamında önemli bir çağrıydı.
Hı.
Bu yılda e, başladığınız nokta bir tarihin başlangıcı.
Aynen. Evet. Hı hı.
Şimdi e, tabii bunların hepsine değineceğiz ama <clears throat> önce sizden Brand Week'in İstanbul'a, sektör, iş dünyasına, sektöre olan katkılarından biraz söz etmenizi istiyorum. Yani hmm. bilmeyen olduğunu düşünmüyorum ama bilmeyenler de öğrenir, bilenler de bunu pekiştirir diye sözü size vermek istiyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi MediaCat, yani bu bütün bu etkinliğin arkasındaki e, bir e, bilgi platformu diyelim. Çünkü sadece dergi diyemiyoruz, birçok şeyi var. E, MediaCat otuz bir yıllık bir dergi ve biz tabii ki ilk gününden beri MediaCat'in hep e, bu, bu tür etkinlikler koyuyorduk. İşte MediaCat Marketing forumlar vardı, Green Marketing konferansımız vardı. Bütün dünya gündemini yakalayan her şeyi koyuyorduk. İşte Felis ödüllerimiz vardı, workshoplarımız, seminerlerimiz.
Şimdi Pelin Hanım, siz yani baktığınız zaman hem bireysel hem e, Kapital Medya, e, MediaCat çerçevesi içerisinde yıl içer, yani her yıl seminerler, paneller, Digital Age Summit'ler yapıyorsunuz.
Hı. Evet.
Woman to Watch ödülleri var, Felis var.
Evet.
Yani bunlar, e, Brand Week var. <laughs> Oldukça etkin.
Biz bunları ayrı ayrı yapıyorduk aslında. Mesela Lovemarks e, araştırması yapıyorduk.
Love Marks var.
Türkiye'nin en sevilen araştırması. İşte Women to Watch e, ödülleri veriyorduk falan. Sonra e, bir yani iki bin on ikide dedik ki biz bunun e, daha büyük bir etki yaratması için nasıl bir şey yapabiliriz diye. Ve e, gittik dünyadaki örnekleri ne inceledik. Buradaki amacımız da biraz İstanbul'u öne çıkarmaktı. İstanbul'un yaratıcı yanını, işte tarihi, kültürel yanını ve inovatif yanını öne çıkarmaktı. Dünya örneklerini inceledik. South by Southwest'i inceledik.
Evet.
New York Festivali inceledik. Cannes Lions'ı inceledik. Londra'daki ve New York'taki Advertising Week'leri inceledik. Ve biz o onları benchmark ederek kendimize bütün bu yaptığımız etkinliklerin ve e, araştırmaların, ödüllerin de e, bir kısmını içine aldığımız daha büyük bir etki yaratacak bir çatı marka kurduk. O markaya da Brand Week İstanbul dedik. iki bin on üçte başladık. iki bin on üç sen de hatırlarsın belki, e, Türkiye'nin böyle biraz kaotik bir ortama girdiği, işte gezi olaylarının olduğu bir yıldı ve biz de Kasım'da yaptık etkinliğimizi. Dolayısıyla zor, zor bir yıldı bizim için.
Ama yine de standartları yüksek bir şey e, başardık yani.
Tabii. Ya öyle baktığınız zaman aslında geride dönüp e, düşünüldüğünde pandemisi var, savaşı var, depremi var.
E, evet.
Yani aslında işte coğrafi bölgede bulunmamızdan dolayı da yani çok fazla şeye açık.
Hı hı. Evet.
Olumlu, olumlu ve olumsuz.
Evet, her türlü etkiye olumlu ve olumsuz açık bir coğrafyada yaşıyoruz.
Dolayısıyla kolay değil. Yani böyle bir etkinliği on iki yıl boyunca yapıyor olmak zaten
Hı hı. Evet. Ee, ilk başladığımız bu o günden bugüne tabii çok yol kat ettik. Sana şunu söyleyebilirim. İlk başladığımızda Çırağan Sarayı'nda başlamıştık. İşte iki gün, yanlış hatırlamıyorsam, iki gün boyunca üç sahnede elli konuşmacı e, gibi e, ve e, bir tane sanıyorum ödül töreniyle kapatmıştık.
şeklinde bir başlangıç olmuştu. Evet.
Ama bugün geldiğimiz noktada hem bunun bir uluslararası boyutu oldu, e, hem e, çok büyük bir alandayız artık. Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz ve on dört tane sahnemiz var, beş yüz civarında konuşmacımız var, beş tane e, ödülümüz var, çeşitli akademilerimiz var. Yani sanıyorum on civarında akademimiz var. Bütün bunlardaki amacımız da hem kent kültürüne, kentin inovasyonuna, yaratıcı yetenekleri e, kapsayabilmesine katkıda bulunmak, hem de e, sektörü biraz psikolojik olarak da desteklemek. Çünkü sen de takdir edersin ki çok zor zamanlardan geçiyoruz ve insanların biraz oksijen almaya, nefes almaya ihtiyacı var.
Tabii.
Bu e, iki amacı biz şey yapıyoruz. Bu arada hani e, bu arada bu noktaya gelene kadar da bir takım şeyleri geliştirdik. Yani o sana söyledim, ilk Çırağan'daki <clears throat> günden bu yana çok şey geçti ve çok aşama kaydettik. Bir kere uluslararası işbirliklerimizi güçlendirdik. Cannes Lions ve Eurobest'in Türkiye temsilcisiyiz.
Temsilcilikleri var.
Londra'da ofis açtık iki bin on sekizden bu yana. Orada bir ekibimiz var.
O da altı yıldır orada bir aktif görev var.
Evet ve o oradaki etkinlik, yaptığı etkinlik, yayınlar dışında bize de çok büyük destek veriyor. Ee, ve uluslararası network'ümüz, ekosistemimiz çok güçlendi. Şöyle bir durumumuz var, yani <clears throat> buraya insanları getirmek için özellikle böyle e, biz çünkü şunu istiyoruz. Herkesin dinlediği insanlar olmasın. İlk defa izledikleri, yeni bir şeyler öğrenecekleri insanlar ve söyleyecek sözü bulunan insanlar gelsin istiyoruz. Dolayısıyla o tür insanları da buraya getirmek çok zor. Buraya getirmek için çok Çaba harcıyoruz ikna edebilmek için. Ama geldikleri zaman da burayı çok seviyorlar, etkinliği çok seviyorlar. İstanbul'u ve bizim kitlemizi, katılımcılarımızı çok seviyorlar ve bir daha gelmek istiyorlar. Şunu söyleyebilirim, bizim bulduğumuz, yani bizim bize gelen konuşmacılarımızın herhalde bir yüzde ellisi, yüzde altmışı daha önce gelen konuşmacılarımızın tavsiyesiyle bize gelen, hatta bazıları bize başvuran konuşmacılar. O anlamda da uluslararası bir ekosistem de oluşturmuş durumdayız.
Ya çok önemli konuşmacılar var yani. Evet.
Hı hı.
Peki e, Pelin Hanım, bu senenin e, Bir Tarihin Başlangıcı teması ile ilgili hazırladığınız reklam filmini bir izleyelim.
Tabii ki.
Üstüne konuyu pekiştirmeye devam edelim.
Tamam, teşekkürler.
Eşi benzeri görülmemiş bir döneme giriyoruz. Yaratıcılıkta, iş dünyasında, kültüre bakışta büyük değişimin yaşandığı yeni bir tarihin başlangıcındayız. Bu yeni tarihin nasıl yazılacağını birlikte keşfediyoruz. Yılın en ilham verici haftası Brand Week İstanbul'da buluşmak üzere.
Evet, buluşmak üzere. <laughs> Şimdi e, her yıl geçtiğimiz yıldan bugüne geldiğinizde, yani geçen yıldan geride bıraktığımız bir yıl içerisinde bile yaptığınız bu etkinlikte hep bir yeniliğin peşindesiniz. Hep evet. Ekstra ne yapabiliriz, yenilik olarak ne getirebiliriz şeklinde bu vizyoner bakış açınızla da hep katkı sağlıyorsunuz. Peki bu yıl hem bizi neler bekliyor Brand Week'te hem de yenilikler neler?
Ya tabii en büyük yeniliğimiz e, ilk defa Nobel ödüllü bir keynote konuşmacımız.
Evet, o yani gururumuz Daron hocamız.
<laughs> Daron Acemoğlu. Gerçi biz önceden anlaşmıştık ama orada Nobel ödülü aldı Daron Hoca. Bu çok önemli bir şey. Türkiye için çok gurur verici bir şey.
Brand Week için de herhalde ilk Nobel ödüllü mü e, konuşmacı <laughs> olacak?
Ve evet, ama şöyle de bir özelliği var. Daron Hoca Nobel ödülünü aldıktan sonra dünyada ilk kez e, Brand Week'te konuşacak. Yani başka hiçbir etkinliğe gitmedi. İlk defa burada konuşul- konuşacak. Çok heyecanlıyız ve e, etkinlik sırasında altı Kasım'da C M şeyde Bloomberg'de de Açıl Sezen'in bir canlı söyleşisi olacak ve bir tek Bloomberg'de yayınlanacak bu söyleşi. Dolayısıyla e, en büyük yeniliğimiz bu. E, S T K işbirliklerimiz çok bu sene. E, şöyle yani bazı biz her yıl zaten S T K'ları içeri alıyoruz. Ama bu sene eğitimlerimize farklı farklı akademiler de ekledik. Film akademimiz var. Mesela o film akademisinde Haytap ve Sempati Derneği için bir e, film hazırlayacak katılımcılarımız. Üç gün boyunca Profesyonel e, şeylerin e, rehberliğinde ve koçluğunda bir film hazırlayacaklar, yarışacaklar ve sonuçta bunlardan bir tanesi seçilecek ve o dernek için o film çeşitli platformlarda yayınlanacak. Ayrıca da o akademiye başvuran bütün şeylerin, başvuruların bedellerini biz Haytap'a ve Sempati Derneği'ne bağışlayacağız. Onun dışında Felis jürilerimiz için her yıl ağaç dikerdik ama bugün bu sene bu hayvan yasası nedeniyle e, biz e, kulübeler yapıyoruz.
Harika. Öyle mi?
Kulübeler, Felis kulübeleri yapıyoruz Haytap'ta, Haytap'la birlikte.
Logoyla da zaten eşleşiyor.
Erişile, <laughs> erişilebilirliğimizi arttırdık biraz.
<laughs>
İşitme engelliler için erişilebilir bir e, etkinlikti. Bu, bu sene görme engelliler için de erişilebilir e, oldu.
Ne kadar güzel.
E, kent katkısını önemsiyoruz çünkü bir İstanbul Festivali bu aslında. Yani İstanbul'a katkı sağlayan Brand Week İstanbul diyoruz.
Kesinlikle.
E, World Creative Cities Forum diye Londra'da büyük bir e, kırk metropolün üye olduğu bir platform var. Onun direktörü geliyor ve kendi keynote'unun yanı sıra bütün İstanbul'daki kültür sanat kurumlarının başındaki e, yöneticilerle kapalı bir toplantı yapacak. Yine Daron Hoca e, İstanbul'daki iş dünyasının büyük patronları, C E O'larıyla özel bir buluşma yapacak e, Brand Week kapsamında.
Yani eğitici, öğretici, çok çok yönlü.
Akademilerim, evet, evet, evet. Akademi, akademilerimiz hep vardı ama bu sene bunun sayısını çok çok arttırdık. Bu bizim sosyal sorumluluk programımız ve otuz yaş altı gençleri burada eğitiyoruz. Ee, yani amacımız da yani İstanbul'u daha kültürü güçlü, ekonomisi güçlü, inovasyonu güçlü bir platform haline getirmek, yaratıcı kasları güçlü bir e, uluslararası platform haline getirmek istiyoruz. E, dolayısıyla hani yeniliklerimiz ilk, ilk bakışta sayabileceğim bunlar. Hani çok hızlı bir şekilde saymaya çalıştım.
Evet. Peki Pelin Hanım, e, şimdi başlığa geleceğim. Bir tarihin başlangıcı.
Evet.
Ne demek bu? Nasıl bir içgörüyle çıktı ortaya?
Ya şöyle, şimdi biz uzun süredir aslında hep gelecek konuşuyoruz Brand Week'lerde. Hep gelecek konuşuyoruz. Yani gelecekte ne olacak, işte bizi neler bekliyor, iş dünyasını neler bekliyor, yaratıcı endüstrileri neler bekliyor.
Ama bu sene şunu da fark ettik. Hani bunu da tek başımıza da hazırlamıyoruz. Çok önemli kültür dünyasından, sanat dünyasından, iş dünyasından önemli insanların olduğu bir danışma kurulumuz var bizim Brandweek'te. Onlarla da bunu çok tartıştık. Şimdi hani hep teknoloji konuştuk. İşte yapay zeka, big data, teknolojinin bu kadar gelişmesi, sosyal medyanın bu kadar hayatımızın içinde olması hep hani bazı şeyleri değiştiriyordu. İş yapış biçimlerimizi değiştiriyor.
Tabii.
İşte alışkanlıkları, medya tüketim alışkanlıklarını değiştiriyor, insanın zihin yapısını değiştiriyor gibi bir takım yenilikleri hep konuşuyorduk.
Alışkanlıkları değiştiriyor. Tabii.
Ama bu sene şunu e, konuşmak istedik. Yani şöyle bir dönemden geçiyoruz. Eşi benzeri görülmemiş bir dönemden geçiyoruz. Bu sadece teknolojinin, sadece yapay zekanın e, yarattığı bir şey değil.
İklim değişikliği var tabii.
Küresel küresel enflasyon, küresel iklim krizi, işte mesela dünyanın yarısı bu sene seçim yaptı. Ve bu dünyanın yarısında gördüğümüz şey de daha totaliter rejimlerin kazanıyor olması. Ve bütün bu şeyler ve sürekli bir kaos ortamı artık. Eskiden bir kriz olduğunda bunun biteceğini varsayardık, bilirdik ve bütün planlarımızı buna göre hazırlardık. Ama şimdi öyle değil. Biz bu kaosla, bu belirsizlikle yaşamak zorundayız. Dolayısıyla şöyle bir şey diyoruz. Aslında hani bir tarihin sonu geldi ve yeni bir tarihin başlangıcındayız. Ama biz bunu yaşıyor olduğumuz için, içinde olduğumuz için çok farkında olmasak da bu tarihi biz çizeceğiz. Yani bu dönemde yaşayan, üreten insanlar çizecek. Dolayısıyla bunu konuşmak istedik. Yani bu yeni tarihin başlangıcında ne tür roller alabiliriz, kendimizi nasıl geliştirebiliriz, iş, işimizi nasıl geliştirebiliriz ve bundan sonra bu belirsizlikle nasıl yaşayabiliriz?
Ne gibi değişiklikler olabilir? Tabii.
Bu nedenle de tarihin başlan.
Bu bir gerçek çünkü artık değil mi? Yani istemesek de kabul etmek zorundayız anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Veya alışmak zorundayız.
Yani bizim alıştığımız sistemler, bizim kullandığımız sistemler artık işe yaramıyor. Dolayısıyla yeni sistemleri hayatımıza sokmak zorundayız.
Peki.
Pek çok konuşmacımız bunu konuşacak ve bunu tartışacak.
Ee, Pelin Hanım, e, şimdi son bir buçuk iki dakikaya geldik.
Eyvah.
Yenilikler e, dedikçe e, tabii program su gibi akıp geçti.
<laughs> Hiç vakit kalmadı.
Çünkü dolu dolu bir içeriğimiz var. Ben fazla e, şey yapmadan sizden dinlemek istiyorum. Bir isterseniz gelecek vizyonundan kısa bir bahsedelim. Öyle kapatalım programımızı veya nasıl kapatmak istersiniz?
Şöyle, şöyle e, yani iç, içerikle ilgili bir şey söyleyemedik. Onu belki program, bizim programımız açıklandı. Siteden bakabilir ilgili insanlar.
Tabii ki. brand week istanbul nokta com'dan bakılabilir.
Evet.
Ama gelecek vizyonumuzu çok kısaca, global bir vizyonumuz var. İki açıdan bakıyoruz buna. Şu anda bizim yaklaşık yüzde on beş katılımcımız, yani günde on on iki bin kişi giriyor. Bir hafta boyunca altmış bin civarında bir katılımcımız oluyor. Bunun yaklaşık yüzde onu, yüzde on beşi işte Azerbaycan, İran, Doğu Avrupa ülkeleri, Gürcistan gibi ülkelerden geliyor. Ama bizim vizyonumuz, birinci şeyimiz daha fazla yabancı katılımcıyı buraya çekebilmek.
Tabii.
İkincisi de bunu e, çevre ülkelerde yaygınlaştırmak. Çünkü biz şeyin gücümüzün farkındayız. Bizim etkinliğimiz on iki yılda dünyanın bu alandaki en büyük üçüncü etkinliği haline geldi. Ve bunu da tek bir pazar için değil, pek çok pazarı, pazara yaymak istiyoruz.
Çok önemli. Dünyadaki ilk üç etkinliğin içerisinde yer almak gerçekten çok gurur verici.
Evet.
Hem ülkemiz için, hem İstanbul, hem sizler için, hem de bizim paydaşlarımız için.
Bir de haz, haz, hazır şey burada, hani sizi bulmuşken böyle tahmin ediyorum ki pek çok katılımcımız bu kanalı izliyor ve bizi izliyor. Ulaşımla ilgili de Haliç Kongre Merkezi, yani buranın, İstanbul'un en büyük şeyi, en büyük kongre merkezi.
Bir endişeleri olmasın.
Dolayısıyla orada olmak zorundayız. Ama otoparkı ne yazık ki yetersiz. Bin araçlık bir otoparkı var. Dolayısıyla Haliç Kongre Merkezi'nde yapılan etkinliklere İ B B yaklaşık kırk tane şehir hatları ekstra sefer koyuyor. Üsküdar'dan vapur seferleri, Üsküdar, Kadıköy ve Beşiktaş'tan vapur seferleri var. Onları biz sitemizde ilan ediyoruz. Ayrıca arabayla gelen konuklarımız, katılımcılarımız bütün çevredeki otoparklara park edebilirler. Oralardan ücretsiz renklerimiz var.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Pelin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta, önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan dört sekiz Kasım arasındaki Brand Week İstanbul'un içeriklerinden, konulardan ve yeniliklerden size bahsetmeye çalıştık bu sınırlı süre içerisinde. Programımızın sonundayız. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tek bir cümle ekleyebilir miyim?
Hoşça kalın.
Ee, e, bu dört Kasım, sekiz Kasım diyoruz ya, çoğu katılımcımız bunu yanlış anlıyor.
Buyurun.
dört Kasım'da bizim kapalı bir açılış partimiz var. beş Kasım'da kapalı toplantılarımız var. altı, yedi, sekiz Kasım'da Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz.
altı yedi sekiz Kasım. Peki. Teşekkür ediyoruz bu bilgi için.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, herkese sağlıklı, keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.